Değerli izleyenler, Derin Mevzu programından herkese iyi geceler diliyoruz. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi Türkiye'nin öncelikli başlıklarını, öne çıkan gelişmelerini ele alacağız, değerlendireceğiz. Çok değerli konuklarımıza, özellikle İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nun tutuklanması ve tutuklanmanın ardından CHP'nin başlattığı adalet yürüyüşü gündemde, gündemin ilk sıralarında bunu konuşacağız. Onun dışında tabii CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun gayrimeşru anayasa çıkışı yine tartışılıyor. Bunları çok değerli konuklarımıza ele alacağız. Ben hemen konuklarımı tanıtmak istiyorum. CHP Denizli Milletvekili Sayın Kazım Arslan, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Eski Sanayi Genel Müdürü Sayın Bülent Esinoğlu, hoş geldiniz efendim sizler de.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Orta Doğu ve terör uzmanı Sayın İsmail Dost da programın ilerleyen dakikalarında bizlerle olacak diyelim. Dilerseniz biz başlayalım programımıza. Tabii yani gündemin en öne çıkan gelişmesi İstanbul Milletvekili Sayın Enis Berberoğlu'nun tutuklanması ve ardından CHP'nin başlattığı adalet yürüyüşü. Şimdi Sayın Arslan efendim, ilk önce sizden başlayalım isterseniz.
Evet.
Tutuklandı Sayın Berberoğlu. Tabii MİT tırları davası kapsamında tutuklandı. Eski Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar'a görüntüleri verdiği iddiasıyla 25 yıl hapis cezasına çarptırılıyor ve Sayın Berberoğlu'nun tutuklanmasına karar veriliyor.
Evet.
İlk önce genel bir değerlendirme yapmanızı rica edeceğim. Yani bu davaya ilişkin hem bir hukukçu kimliğinizde de değerlendirme yapmanızı rica edeceğim. Sonra zaten alt başlıkları konuşmaya başlarız, tartışmaya başlarız. Buyurun efendim.
Evet, şimdi öncelikle bütün herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum. İstanbul Milletvekilimiz Enis Berberoğlu'nun tutuklanmış olması gerçekten hukukta apayrı bir tartışmayı ortaya koymuştur. Yani yargının durumunu, yargının bağımlı hale gelmiş olduğunu ve tarafsız kararların verilemediğini bize göstermiştir. Biz bunu açıkta görüyoruz. Bu sadece bu davada değil. Bundan önceki birçok davalarda da başka milletvekili arkadaşlarda da bu uygulamalar maalesef gerçekleştirilmiştir. Şimdi yargı bağımsız olsa, gerçekten hukuka, anayasaya, yasalara göre değerlendirmiş olsa bir kere bu yargılamanın yapılması olası. Çünkü dokunulmazlığı bu suç sebebiyle kaldırıldı. Ancak tutuklama konusunda Anayasa Mahkemesi'nin emsal kararları var.
Hem Mustafa Balbay'la ilgili hem de Mehmet Haberal'la ilgili. Dolayısıyla yani bir milletvekilinin çalışma dönemi süresince tutuklanamayacağı ve halkın temsilcisi olan bu kişilerin, bu vekillerin artık ancak ve ancak dönemin sonunda, yani milletvekilliği süresinin bitmesinin sonunda tutuklanabileceği ve infazının yapılabileceği söyleniyor. Şimdi bunların hepsi bir kenara bırakılıyor. Şimdi bunu görmeyen, bunu dikkate almayan bir mahkeme heyeti bir başka şeyi daha yapıyor. Şimdi Erdem Gül'le diğer arkadaşın Can Dündar'ın
Can Dündar. Ayırıyorlar dosyadan.
ayırıyorlar. Ama bundan önce o davaların içeriğine aynı şekilde olan bir dava görülmüştü. Bu davayla mükerrer bir dava olduğu da görülüyor.
Evet.
Ama bu davadan tefrik edilme sebebi bu gerekçe gösterilmiyor. Kaldı ki bu dava birlikte açılmışsa bu davanın ortak olarak delillerin toplanıp değerlendirilip ona göre birlikte hüküm kurulması gerekirken birdenbire Enis Berberoğlu ile ilgili dava tefrik ediliyor ve 25 yıl önce müebbete sonra da 25 yıla mahkum ediliyor. Bu yönüyle sakat bir karar olduğunu belirtmek istiyorum. Bunun dışında şimdi niçin mahkumiyet kararı veriliyor? Diyor ki devletin gizli sırlarını ifşa etmek, yaymak ve basında bunu paylaşmak.
Yani siyasal ve askeri casusluk maksadıyla açıklamak gibi bir ibare var.
Evet, hayır, o da geçiyor tabii casusluk diye.
Evet. Evet.
Şimdi burada bir casusluk falan yok. Şimdi herkesin bildiğini bu arkadaşımız da söylemiş, ifade etmiş Enis Berberoğlu da. Dolayısıyla burada gizli, kapaklı, devletin üstü örtülü ve kimsenin bilmediği bir konu değil bu. Yani bu hem görsel medyada hem yazılı medyada hem de günlük birçok yayınlarda herkes tarafından söylenmiş, ifade edilmiş. Yani Enis Berberoğlu'ndan önce söylenmiş. Dolayısıyla bu kadar herkesin bildiği bir konunun gizliliğinden bahsedilemez. Gizlilik olması için hiç kimsenin bilmemesi lazım. Ancak o kurumda kim sorumluysa onun bilgisi dahilinde bu bilginin kalması gerekirken bu bilgi önceden zaten yayılıyor, duyuluyor. Yargılamalar farklı alanlarda, soruşturmalar açılıyor. MİT tırlarıyla ilgili yakalamalar yapılıyor, tutuklamalar yapılıyor. Sonra bu soruşturmayı yapan savcı tutuklanıyor içeride. Şimdi bu kadar girift olan, bu kadar karmaşık olan bir noktada ve yargılama sırasında, ifadelerin alınması sırasında bu konular açıklıkla herkes tarafından biliniyor. Herkes tarafından bilinen bir konunun gizli olarak belirtilmesi ve gizliliği öne sürülerek Enis Bey'e mahkumiyet kararının verilmesi gerçekten çok ağır, çok da şaşırtacak bir karar. Şimdi bu yetmiyor. Bunun dışında bir de tutuklama kararı veriliyor. Yani en azından dönemin sonuna kadar bu tutuklama kararının verilmemesi gerekir.
Ve şöyle bir ifade var yani kaçacağı ya da saklanacağı hususu dikkate alınarak gibi.
Evet.
Ona ne dersiniz?
Şimdi tabii milletvekili arkadaşımız her duruşmasını gitmiş, bizzat vekil olmasına rağmen kendisi takip etmiştir.
Evet.
Kaçacak bir insan davanın açıldığı ilk günden itibaren kaybolur. Daha sonra da kaybolabilir. Ama hiçbir şekilde kaybolmamış, her duruşmasını bizzat gitmiş, takip etmiş. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevi olan, milletvekili olan bir arkadaşın sabit ikametgahı da var. Kaçma ihtimali hiç yok. Zaten böyle bir şey yapacak olsa şimdiye kadar çoktan yapmış olması beklenirdi veyahut da gerekirdi. Bunu yapmamışsa şimdiye kadar, şimdi siz bunu kaçma gerekçesini, gizlenme gerekçesiyle bunu tutuklama kararını vermek gerçekten hem anayasamıza hem yasalara hem de kişisel hak ve özgürlüklere de uygun olmayan bir karar olarak belirtmek istiyorum. Burada bana göre siyasi bir karar verilmiştir. Acele bir karar verilmiştir ve birilerini tatmin etmek, birilerini memnun etmek açısından verilen bir karar olduğu da açıklıkla ortaya çıkmaktadır. Biz bununla ilgili tabii mücadelemizi arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız, bu davayla ilgilenen arkadaşlarımız yakından ilgileniyorlar. İnşallah biz bunu temyiz sırası, şimdi itiraz önce bir tahliye talebinde bulundu aynı mahkemeye.
Evet.
Tabii kabul edilmeyince şimdi diğer mahkemeye itiraz etmek suretiyle tutuklamanın kaldırılması yönünde bir tahliye talebi daha yapılacak.
Reddedildi.
O da bugünlerde herhalde yapılmış olması gerekir. Ondan sonra valla olması gerekir.
Tahliye edilebileceğini düşünüyor musunuz? Yani bu umudunuz var mı bu yönde?
Bana göre olması gerekir. Çünkü burada siyasi bir kararın verildiği, hatta oradaki heyetteki bulunan bazı kimselerin geçmişte işte Rabia işareti yaptığı birçok yerlerde heyetin içinde bulunan kişi, isim vermeyeceğim burada, fotoğrafları filan var, birlikte oldukları, işte Rabia işareti yaptıkları filan durumları var.
Heyet derken mahkeme heyetinden bahsediyorsunuz.
Bir siyasi eğilimlerinin olduğu, siyasi bir tercihlerinin olduğu açıklıkta ortaya çıkan bir durum söz konusu. O nedenle bu verilen kararın bana göre bir siyasi karar olması, hukuki bir karar değil, kanuni bir karar değil, siyasi bir karar olması sebebiyle diğer mahkeme tarafından bozulacağını düşünüyorum. O olmazsa zaten temyiz süreci var ayrıca. O temyiz sürecinde istinaf mahkemelerinin veyahut da üst derece yine temyiz mahkemesinin de bunu bozması mutlak olarak gözüküyor. Ama tabii sonuçta bunu yargı karar verecek, hakimler karar verecek.
Son zamanlarda yargının ne duruma geldiğini hepimiz biliyoruz. Her an her şey olabilir. Biz bir hukukçu olarak, tarafsız bir gözlemci olarak bunun tahliye edilmesi, işte ceza verilmemesi noktasında belirtiyoruz ama bazı hakimlerin farklı düşünme durumları da olabilir. O nedenle tabii süreci takip edeceğiz. Ben açıkla şunu söylüyorum. Yani bir suçun oluşması için maddi ve manevi unsur diye bir konu vardır suçun unsurları içinde. Maddi unsur yok çünkü fiili bir şey çok aylar, yıllar sonra ortaya çıkmış bir şey. İkincisi kasıt yok. Çünkü her şey ortada ayan beyan bilinen bir konuyu dillendiriliyor, söyleniyor, ifade ediliyor, yazılıyor. Hatta bunun nasıl bir şekilde Enis Berberoğlu'ndan geldiği de henüz tam da netleşmiş veyahut da ortaya çıkarılabilmiş de değil. Güya baz istasyonlarından dikkate alınarak onu takip edildiği, Cumhuriyete yakın olduğu yönleriyle belirli tespitler var. Bunlar da bana göre pek inandırıcı değil. Aslında bu delillere, bu yan delillere kesin hale getirecek, daha belirleyici, daha net ve maddi ve manevi unsurları net olarak ortaya koyabilecek bir suçun ortaya konulması gerekir ki mahkumiyet kararı verilebilsin. Yani bu nedenle burada kişilerin özgürlüklerini yok edecek, milletvekilliğinin gerçekten yapmasına engel olacak, hürriyetini engel olacak bir kararın verilmiş olması bana göre uygun değil. Hem hukuk açıdan uygun değil, hem yasal açıdan uygun değil. Tamamen siyasi bir karar olarak görüyoruz.
Evet.
Sanıklardan birisinin kaçmış olması diğerinin tutuklanmasına gerekçe olamaz. Bir hukukçu olan bir insan, yargıçlık yapan veyahut da avukatlık yapan bir insan bunu bilir ve bunu da zaten bilmeyen insana söylememesi gerekir. Bunu belirtmek istiyorum. Öyle bir yanlışlık olamaz. Anladın mı? Anlatabildim mi?
Evet.
Çünkü burada Can Dündar'ın kaçmış olmasının Enis Berberoğlu'yla ne alakası var? Bütün davaları gitmiş.
Belgeleri Enis Berberoğlu vermiş Can Dündar'a.
Bütün davaları takip etmiş. Gitmiş, gelmiş. Kendisi gitmiş bizzat. Dolayısıyla gitmeyen, kaçmayan bir insan veya kaçan bir insan değil ki. Dolayısıyla burada kişinin bir başka kişinin suçunu, çünkü suçların şahsiliği prensibi vardır. Onun suçu ayrıdır kaçmaktan dolayı. Suçu sabitse ayrıca cezasını çeker, kaçmadan dolayı da çeker. Ama Enis Berberoğlu'nu buradan suçlayıp da mahkum edemezsiniz. Suçlayamazsınız. Evet.
Buyursun.
Evet, buyurun Sayın Sunu.
Şimdi yalnız ben Kazım Bey'den ve arkadaştan da rica edeceğim de tabii yani her halükarda biz bir siyasi meseleyi tartışıyoruz. Yani sonunda tamam bir mahkeme ve hukuk meselesiymiş gibi ama esas itibariyle burada hepimiz bir siyasi kişilikle bulunuyoruz. Dolayısıyla siyasetlerin birbirleriyle anlaşamadığı ve bağdaşamadığı bir sürü yer var. Bunları burada konuşurken tabii kişisel baza indirgemeden sadece siyasetler üzerinden konuşursak daha iyi yaparız. Şimdi bu Enis Berberoğlu'nun daha doğrusu 25 yıl hapse mahkum edilmesi konusunu ben bir defa hem hukuki açıdan çok büyük problemler var.
Tutuklanması. Evet.
Bizim partide bu incelendi ve anayasanın 83 ve 83. maddenin 3. bendine göre bir milletvekilinin tutuklanabilmesi için mahkeme karar vermiş olsa dahi meclisten kabul edilmesi ve ondan sonra tutuklanmasını gerektirdiğini dair anayasanın maddesi var. Çok açık. Zaten bizim arkadaşlar onları yarın aydınlıkta hepsini gösterecekler. Fakat burada tabii olayda bir başkalık var. Nedir o başkalık? Yani bu mahkemenin sanki ben Fethullah'ın orada hala oturuyor olduğunu görüyorum. Neden Fethullah orada oturuyor?
Ya kripto FETÖ'nün bulunabileceğini mi söylüyorsunuz?
Ve şu çok kritik ve çok hassas. Türkiye'nin kuşatılmasıyla yürüyen son Trump'ın efendime söyleyeyim Suudi Arabistan gezisiyle Suudi Arabistan'ın cephaneliğe dönüştürülmesi, Arap ülkelerinin belli bir kısmının Katar'a ambargo uygulaması, öte yandan Amerika'nın Suriye'nin içerisinde Türkiye'nin rol almasına karşı önemli tavırlar takınıyor olması ve bunların hepsinden çok daha önemlisi 25 Eylül'de Barzani'nin referandum yapacağını ve Amerikalıların söylemiyle söylüyorum, bir Kürdistan'dan iki Kürdistan daha iyidir projesinin kuşatması altında olan Türkiye'nin iç cephesini bölmek ve iç cephede yarılmalar yaratarak Türkiye'nin kendisini savunamaz hale getirmek ve savunma nereden başlıyor? Orta Doğu'nun her ucundan başlıyor. Suriye'sinden, efendim, Kuzey Irak'tan vesaire.
Yani bir dış tehdide karşı milli kuvvetleri arasındaki birliği iç cepheye bölüyor diyorsunuz.
Ve dolayısıyla evet yani tabii yani şu olayları arka arkaya sıralarsak çok kötü bir durumda olduğumuzu ve tam bu hassas bir dönemde iç cepheyi Türkiye'yi kendisini savunamayacak konuma getirmek için içeride kaos yaratmak ve bunun organizasyonu nedir bu olaylar?
Enis Berberoğlu'nun tutuklanması. Bu ne?
İşte Katar'da Esad düşmanlığı, Kürdistan referandumu, iç cepheyi kaosa dönüştürecek devleti gayrimeşru halde ilan edilmesi, Bölgenin kaderine el koyma için Katar, yani onun arkasından gelen olaylar.
Ya Katar krizini sayanlar da var bu işte yani.
Bir başka şey daha burada, bugün öğreniyoruz bunu da.
Evet.
Şimdi mesela Kazım Bey'le Sayın Dost tartıştılar, bir sürü işte şey oldu falan filan. Bugün İlknur Çevik'in bir açıklaması var.
Evet.
Diyor ki MİT tırları Esad'ı
Suriye muhalefetine destek vermek için oraya gönderdi.
Hayır, hayır. Hayır. İlknur Çevik'in söylediği cümle aynen böyle yazılı da orada Yeni Birlik yayın organında.
Evet.
Aynen cümle şöyle: MİT tırları Esad'ı devirmek üzere silah taşıyordu.
Esad'ı devirmek için.
Yani bakın Bayırbucak veya ÖSO'ya veya başka bir yere falan filan değil. Bunun için gidiyordu diyor. Şimdi aslında
Tamam, OSO kimle mücadele ediyor? Esed'le mücadele ediyor.
ÖSO'ya gidiyor demiyor.
Yani tamam da orada diyor ki yani Esed'le Esed'i devirmeye Bayırbucak Türkmenleri kimle mücadele ediyor?
ÖSO'ya gidiyor demiyor. Ha, Esad'ı devirmek üzere. Bugün ÖSO kuvvetleri abicim bugün ÖSO kuvvetleri Esad'ın kuvvetlerine katıldı ya bugün dünya kadar adam. Yani dolayısıyla burada karma karışık ve Türkiye'nin içerisini kaosa sürükleyecek ve içeriden devşirilmiş insanlarla belli konum elde etmek ve Türkiye'yi savunmaz hale getirmek, işte ama hukuku kullanarak, siyaseti kullanarak, efendim provokasyonlar yaparak vesaire vesaire dışarıdan baskılar yaparak bir ortam yaratılıyor.
Evet, bugün öyle bir gelişme de var.
Ve bu ortama da biz hem siyasiler olarak da teşne oluyoruz. Ve bunu kendi aramızdaki hesaplaşma ve hesaplaşmayı yapmak için bunu gerekçe olarak gösteriyoruz. Dolayısıyla ben bir defa Enis Berberoğlu'nun tutuklanmasını kesinlikle kabul etmiyorum. Etmiyoruz biz yani. Zaten bugün parti resmi açıklama da yaptı. Bu ayrı bir mesele. Çünkü neden? Yani onun tutuklanması içerideki en hassas geri cepheyi yeniden
Ayrıştırıyor, bölüyor diyorsunuz.
ayrıştırıyor ve iç cepheyi dağıtıyor. Çünkü bizim şu sırada en fazla ihtiyacımız olan birlik. Birlik olmazsa bu dışarıdan gelen emperyalist saldırıya bizim mukavemet etmemiz imkanı kalmaz. Ha efendim biz emperyalizme karşı mücadele edeceğiz ama işte başımızdaki siyasi iktidarı istemiyoruz. Ya istemeyebilirsin ama şu anda yani bir alternatif var da bir değişiklik var da biz bunu sağlayamadık da bunun şey. Yani şu anda ne var? Kim emperyalizmle mücadele ediyorsa onunla birlik olmak zorundasın. Yahut da onu desteklemek zorundasın. Şimdi iç cepheyi yaracak, iç cepheyi parçalayacak mekanizmalarla uğraşmak yani bugünler getiriyor. Şimdi iki taraf birden hata yapıyor. Şimdi bu mahkeme meselesi veya efendim işte bu hala şeyin FETÖ'yle ilgili veyahut da daha doğrusu Amerika'nın Türkiye içerisindeki yaptığı darbenin Türkiye ayağındaki siyasilerin belirlenememesi vesaire falan filan, bunların hepsi bizi getiriyor bizim kendi içimizdeki bir ayrışmaya sebebiyet haline dönüşüyor.
Dolayısıyla
Sizin işte o ayrışma dediğiniz unsurlardan bir tanesi bu Cumhuriyet'in şeyi, genel yayın yönetmeni kim idi?
Can Dündar.
Can Dündar.
Eski.
Can Dündar mesela, bunları MİT hepsini takip ediyor yani.
Ya şimdi doğrudur. Ya şimdi Can Dündar için konuşacak olsak Can Dündar, ya kardeşim ya ben ismi de geçiyor, ne yapayım, geçiyorsa geçiyor da.
Ya örnek veriyorum yani Almanya direkt gelmiyor. Hı.
Şimdi bu adam yani niye Almanya'ya kaçtın? Gittin niye Alman devletinin himayesine savundun ve oradan Türkiye'ye düşmanlık yapıyorsun? Bugün bakın bir tane örnek daha vereyim. Yani bu olayların ne kadar hızlı geliştiği ve Türkiye'yi kuşatma altına nasıl yürüttükleri. Bizden giden o 5 tane general isimlerini de açıklamadılar. Bugün bir açıklama yaptı. NATO Türkiye'ye müdahale etsin diyor. Ya kardeşim böyle bir Türk vatandaşı olur mu? Böyle bir insan olabilir mi?
Kimden bahsediyorsunuz?
O kaçan generaller, NATO
5 tane kaçan generaller, NATO
Ha evet, evet.
görevlisi, Türk generalleri.
görevlisi generaller, Almanya'ya sığınan NATO görevlileri.
Evet, evet. Evet.
Bunların hepsi maaşa bağlanmış. Almanya devlet tarafından lojman verilmiş, bilmem ne. Ya böyle bir şey, yani bunları savunmaya kalkarsak, bunu adalet adına bunları savunmaya kalkarsak Türkiye'yi savunmaktan vazgeçmiş oluyoruz demektir. Ki aslında Türkiye şu anda büyük bir kuşatma altında, Türkiye'yi savunmamız lazım. Yani buradan bakmadığımız sürece birbirimizle münakaşa ederiz. Yani şimdi İncirlik'ten uçaklar kalkıyor, PKK'ya silah götürüyor. Ya bununla mücadele edelim. Efendime söyleyeyim, Amerika Suriye'de işte Suriye devletini vuruyor. Efendime söyleyeyim oraya silahlar getiriyor, uçakları düşürecek silahlar getiriyor. Ve dolayısıyla Suriye'nin bölünmesi demek Türkiye'nin bölünmesi demek.
Manpad'ler veriyor, Stinger'lar veriyor.
Suriye'nin doğusunda PKK'ya petrol tahsis ediyor. PYD'ye petrol tahsis ediyor. Efendime söyleyeyim öteki taraftan Karayılan, İsrail ve Amerika Barzanistan'daki 25 Eylül'de yapılacak halk bağımsızlık şeyini onaylıyor, destekliyor. Yani bunlar ortada dururken PKK, PYD ve Amerika'nın maşaları, FETÖ'sü bilmem nesi Türkiye'nin içerisinde kaos yaratmaya, istikrarsızlık yaratarak Türkiye'nin bir parçasını bölmeye çalıştığı ve bunu da en yüksek düzeye taşıdığı bir dönemde biz kendi kendimizle kavga ediyoruz. Şu siyaset veya bu siyaset. Ben meselelere mümkün olduğu kadar bu çerçeveden bakmamız gerektiğine düşünüyorum ve Enis Berberoğlu ile ilgili bu kısmı burada bırakıyorum.
Yanlış olduğunu söylüyorsunuz tutuklamanın. Evet. Sayın Arslan, siz söyleyeceklerini söyleyin, sonra yürüyüşten devam edelim isterseniz.
Şimdi öncelikle,
Çünkü biraz tabii söyleyin, sonra yürüyüşten devam edelim.
hayır ben bir öncelikle İsmail Bey'in söylemiş olduğu suçlamalarla ilgili bir açıklama yapmak gereğini duyuyorum. Özellikle hemen konuşmasına başlar başlamaz CHP ile HDP Kol kola yürüyor demesini abesle bir iştigal ve çok gereksiz bir laf olarak belirtmek istiyorum. Çünkü CHP ile HDP arasında ne fiili ne de siyasi hiçbir irtibat yoktur, ilgi yoktur. Demokratik düzen çerçevesinde ve bu düzen çerçevesinde meclis çalışmaları içinde bazı muhalefetin birlikte olduğu, olmaması gereken, yapılmaması gereken konularda birlikte olduğumuz, birlikte oy verdiğimiz durumlar olmuş olabilir. Bunu şimdi bir şöyle düşünürsek, nasıl ki AKP ile MHP bir oluyor, bazen AKP ile HDP bir oluyor, bazen bizimle de ortak bazen birliktelikler olabiliyor. Bunlar zaman zaman olabilir. Bunları büyüterek, devasa hale getirerek, AKP'nin yaptıklarını, iktidarın yaptıklarını hiç dillendirmeyerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin direkt suçlamasını şiddetle reddediyorum. Bakın, bu memlekette hiçbir şekilde ve surette şimdiye kadar Cumhuriyet döneminde ve dünyada da emsali yoktur. Seyyar mahkemeleri ilk defa AKP kurmuştur. Bununla ilgili niye eleştiri getirmiyor arkadaşımız? Oslo'da anlaşma yapıldı HDP ile AKP arasında. Dolmabahçe'de anlaşma yapıldı. Niye söylemiyor arkadaşlar? Yani kimin kol kola olduğunu belirtmek için söylüyorum. İmralı'ya gidenler kim? Kandil'e gidenler kim? Bütün görüşmeler benim nezaretimde, benim bilgim dahilinde yapılıyor diyen kim? Bunları sorgulayın arkadaşlar. Yani biz normal bir siyasi arena içinde, siyasi bir yapı içinde yaptığımız çalışmalarla ilgili ufak tefek belki hani yan yana olma durumumuz olabilir ama bizim hiçbir zaman hiçbir şekilde HDP ile kol kola olmamız, birlikte olmamız ve onların yaptıklarını tasvip etmemiz kesinlikle mümkün değil. İlk defa milletvekili olduğumda gelip mecliste bu sözü söyleyen benim. HDP'lerin daha dikkatli olması gerektiğini, Kürdistan diye bir kavramı burada söylüyorlarsa gitsinler Kürdistan milletvekili olsunlar diyen bir milletvekiliyim ben. Ve bu sözün meclis çatısı altında söylenmemesi gerektiğini ve şiddetle reddettiğimi ve kınadığımı söyleyen bir milletvekiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'yiz biz. Biz Cumhuriyeti koruyan, kollayan bir partiyiz. Yoksa bölücülerle birlikte olacağız, teröristlerle birlikte olacağız, onlarla yan yana geleceğiz. Bizim hayatta böyle bir şeyimiz olmaz.
Peki HDP'yi bölücü olarak görüyor musunuz efendim?
Bölücülerle işbirliği yapıyorlar.
Evet.
Birlikte tabii işbirliği yapıyorlar.
PKK ile işbirliği yapıyorlar.
Zaman zaman kol kola giriyorlar. Birlikte hareket ediyorlar. Kandil'e gidiyorlar. İmralı'ya gidiyorlar. Şimdi gidemiyorlar. Geçmişte gittiler. Yani bunları herkesin göz önünde yaptılar. Bunu inkar edecek veya bunun karşısında bir şey söyleyecek bir durumumuz yok elbette. Biz bunları o zaman da söyledik. Biz ne dedik? Dedik ki bakın, Silahlı terör örgütüyle masaya oturulup anlaşma yapılmaz. Silahları bırakır, gelir masada oturulur, ne istiyorlarsa karşılıklı tartışılır dedik. Ne dedi o günün başbakanı, bugünün cumhurbaşkanı? Dedi ki ey Kılıçdaroğlu sen bu işleri anlamazsın, sen bakma bu işe, karışma dedi. Peki dedi genel başkan, buyurun dedi, çözün dedi. Size de açık çek veriyorum dedi. 3 sene, 3,5 sene bu memleket çözüm gelecek, barış gelecek diye oyalandı ve birçok arada seçimler de yapıldı. Milletin oylarını da aldılar, tekrar tekrar da iktidar oldular arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Biz birbirimizle niye kavga ediyoruz ki? Biz Cumhuriyeti savunan, demokrasiyi savunan, Atatürk'ün ilke ve devrimlerini savunan bir partiyiz. Bunun için müdafaa ediyoruz. Bizim yani başka partilerle başka böyle buna aykırı olan, düşünen işte şeriat özlemcisi olan, ülkede darbe yapmaya çalışan, gelecekte ülkenin yönetimini ele geçirmeye çalışan bir FETÖ terör örgütüyle birlikte olmamız kesinlikle mümkün değil. Bu tehlikeyi ilk defa dillendiren Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yıllardan beri söylüyoruz, mecliste de söylüyoruz, sokaklarda da söylüyoruz, toplantılarda da söylüyoruz. Ve biz iktidara zaman zaman mecliste de uyardık, başka alanlarda da uyardık. Yapmayın, birlikte olmayın, liyakata uyun. FETÖ'ye bu kadar fırsat verirseniz gelecekte bunun önünü alamazsınız dedik. Bugün yine aynı yanlışları yapıyorlar. Bugün FETÖ terör örgütünü, ben bunu meclisin kürsüsünden de söyledim. Bugün FETÖ terör örgütünü temizlemeye çalışıyorsunuz. Tamam, temizleyelim. Ama temizlerken başka örgütlerin devletin makamlarında, devletin kurumlarında yer veriyorsunuz. Biri gidecek, yarın öbürsü gelecek. 10-15 sene sonra aynı tehlikeyi Türkiye yaşayabilir.
Yani başka bir tarikata mı yer veriliyor diyorsunuz?
Yani tabii başka tarikatlara yol veriyorlar. Onlara imkan veriyorlar.
Ya FETÖ ders olmalı diyorsunuz.
Tabii kesinlikle ders olmalı ve dolayısıyla ben şunu söylüyorum.
Evet.
Türkiye tarikatlarla yönetilecek bir ülke değildir. Türkiye cumhuriyetle yönetilmeye layıktır ve buna da alışmıştır, bunu da kabullenmiştir. Bunun karşısında olan her türlü harekete biz şiddetle karşıyız ve onun karşısında ömrümüzün sonuna kadar da müdafaa etmeye, mücadele etmeye de hazırız.
Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum da yani biz belki ben
Buyurun. Burada bana cevap hakkı doğdu
Tabii
bir
da.
tabii Sayın Dost, size söz vereceğim.
cümle söyleyeceğim. Söylersin de bir cümle söylemek istiyorum.
Evet.
Yani şimdi evet.
Bugün bu yürüyüşe geçmedik ama yani Kazım Bey biz HDP ile hiçbir şekilde hareket etmiyoruz diyor da bugün için söylüyorum.
Yürüyüşe geleceğiz.
Evet.
3 tane açıklama yapıldı. Bunlardan bir tanesi eski Diyarbakır Belediye Başkanı ismi neydi?
Osman Baydemir.
Osman Baydemir. Bir tane profesörleri vardı HDP'nin milletvekili.
Mithat Sancar.
Mithat Sancar.
Mithat Sancar, pardon iyi hatırlattın, sağ ol. Bir de gene Selim Sırrı Önder miydi?
Sırrı Süreyya Önder.
Sırrı Süreyya Önder. Bu üçü de bu yürüyüşe destek vereceklerini, mücadelenin böyle yapılacağını, doğru bir yolda olduğunu
Evet, şimdi hatta onun programını yapıyorlar. Yarından
Şimdi
böyle bir şimdi yani şimdi Türkiye'nin yani PKK'nın uzantısı olan bir güçle şimdi
dökülecek.
bakın onlar bize destek veriyorsa biz niye bize destek, bakın biz niye bize destek veriyoruz diyemeyiz.
o da ve evet onu açıkladı.
Bülent Bey iyi bakın, tahlil edin. Biz bu yola çıkarken, genel başkanım
Şimdi ama
Şimdi şöyle bir, evet.
yürüyüşe çıkarken bir şey söyleyeceğim. Yürüyüşe çıkarken hadi HDP'liler, hadi muhalifler, hadi arkadaşlar sizler söylemediyse kardeşim şimdi siz gidiyorsunuz önden, ben diyorsun yürüyeceğim diyorsun.
hayır böyle bir şey söylemediler tabii. Hayır ama şimdi evet.
O da diyor ki ben de geleceğim arkadaş. Gelme arkadaş diyebilir misin?
Evet, zemin hazırlıyorsun onu.
Böyle bir şey diyebilir misin?
Ya şimdi hayır.
Hayır, ona zemin hazırlamıyorum ben.
Ben şunu söylemek için söyledim bunu.
Ben ülkede yapılan haksızlıkların, hukuksuzlukların ve demokrasinin çöküşünün, adaletin çöküşünün bir belgesi olması açısından ve kamuoyunun bu konuda aydınlatması açısından halkla buluşmak üzere yola çıkıyoruz.
Yani şimdi eskiden şimdi şöyle bir şey oluyor. Yani AKP'nin eskiden
Sayın Arslan
Yola düşüyoruz.
yaptığı hataları sayarak, bir dakika söyleyeyim de, eskiden AKP'nin yaptığı hataları sıralayarak biz de şimdi hata yapabiliriz, ya hata yapma
bir araya gitmemiz gerekiyor. Ara, evet.
Hayır, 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 hayır.
lüksümüz varmış gibi veyahut da efendim peki PKK silahlı güçleriyle bu yürüyüşe katılsa evet mi diyeceksiniz?
Evet, araya gidelim.
Kesinlikle hayır deriz.
Sayın Esinoğlu.
Ama şimdi aynı şey bu.
Öyle bir şey mi var?
Sayın Esinoğlu, Sayın Arslan bir araya gidelim efendim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
15 ama araya girmem gerekiyor.
Sadece şunu söyleyeceğim.
Sonra söyleyin lütfen. Notunuzu alın, sonra söyleyin lütfen.
Evet.
Sayın Dost'a da söz vermedik, onu da vereceğiz. Değerli izleyenler, bir araya gidiyoruz.
Ya kusura bakma, ben senin hakkını aldım.
Sonra tekrar birlikte olacağız.
Yani.